Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Duru Öktem, kamera arkasındayım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Derslerim olurdu, ödevlerim olurdu derken zaman çabucak bitiyordu. Video çekemiyordum. Size beni çok özlemişsinizdir. Zaten çok da abonem yok ama hiç önemli değil. Bugün sizlerle birlikte ilk defa resim çizeceğiz. Ne resim çizeceğiz diyorsanız kedi resmi çizeceğiz. O zaman videomuza geçelim. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, artık derslerim olmazsa ve ödevlerim olmazsa her pazartesi günü video çekeceğim. O yüzden mutlaka abone olun, bildirim tuşuna basın ki her video attığımda videolarımı kaçırmayın. İzleyip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.